Merhaba tatlışlar. Bugün günlerden cuma, 7 Kasım Kadıköy Bit Pazarı'ndayız. Geldik yine Bit'teyiz. En sevdiğimiz yerdeyiz. Hadi gezelim. Muhtemelen çalışıyordur, biliyor musunuz? Yani. Bakın. Ay çok korkunç. Evet. 40 liraya böyle bir sepet. Yani ucuz da değil aslında 40 lira. No. İşte bu saatte bu pazara gelince böyle oluyor arkadaşlar. Yüksek oluyor fiyatlar. Şimdi 40 lira çok mu diyeceksiniz? Bit pazarına göre çok. Bakın 10 lira diyor. Burası 10 liraymış. Kim bilir kimin tülbenti. Etek. Bu teyze sürekli çalışıyor. Hiçbir zaman boş durmuyor. Sürekli. Bakın. Bakın, bakın, bakın. Çiçekli biçekli şeyler. Bakın. Yani böyle seçmek çok zor bence. <laughs> Şöyle ev eşyaları daha güzel oluyor. Ya benim hortuma ihtiyacım var ama bu acaba çalışır mı? Bakalım şuna. Ucu var mı? Bir de ne kadar uzuyor acaba bunlar? Heh. Enteresan bir şey var. Aparatı var mı acaba? Geçeyim. Ne kadar? 50 liraya böyle bir hortum. Acaba bu olur mu ya? Olursa şunu alabilirim. Patlak mıdır? Sevgili arkadaşlar, emin değilim. Alayım gitsin.
Şşt, sakin ol şampiyon. <laughs> Şu. Güzelliğine bakın. Ne kadar hoş. Burası ne kadar? Ne kadar?
100 lira 150 abla buyurun. Abla canlı yayında mı?
<laughs> Seni çekeyim. <laughs> Ya YouTube. Pazar Sepetim. Pazar Sepetim. Pazar Sepetim. Pazar Sepetim. Ha, evet, yazarsan çıkar. Seni de yayınlayacağım. Az önceki attığını yayınlasaydım. <laughs> Evet, şöyle bir şey 100 lira. Yani şunu beğendim aslında ama bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Çok hoş. Biraz gezeyim. Kolay gelsin. Evet. Çantalar var. Bakın. Ayakkabılar. Ay. Evet. Evet, evet, evet. Bana gözüme güzel gelen her şeyi çekiyorum. Tatlış. Fırın temizleyici.
Ay. Bakar mısınız şuna? Ama kırığı var. Çok güzel ama batmış. Bu ne kadar? 50. 50 çok değil mi ya? 50, 50, 50 sevgili arkadaşlar. Ana, burada bir ananas lamba var. Çok tatlı. Bana kızmayın. Fiyatlar yüksek dediğim için. Şimdi ben bu pazarın çok ucuz halini bildiğim için gerçekten, pardon. <laughs> Gerçekten fazla geliyor bana fiyatlar. <laughs> Evet. Tablolar, patenler, makromeler ne kadar şey oldu artık. Moda. Bakın makromeler. Babaannemin evinde vardı. Şimdi her yerde var. Mesela ben baba tarafına çok benziyorum sevgili arkadaşlar. Aa, bu nedir ya? Nu. Çocukları alsam bayılırlar. Ne kadar acaba? Bak şimdi. Ne kadar? 100 liraymış. Böyle bir şey 100. Ve çıplak yani. Bunu alsam şimdi bana eşim kızar. Ala ala bunu mu aldın der. Ve haklı. Ay, yıldızlar çok güzel. Bakalım, bakalım, bakalım. Beğendim aslında, biliyor musunuz? Keşke çıplak olmasaymış. Yedek düğmeymiş. Hasır sepet. Hasır sepet candır. Bakalım. Bakalım, bakalım. Hoppa. Evet.
Selamünaleyküm, hayırlı cumalar. Özkan.
Ne kadar güzel stand. Teletubby. <laughs> Tinky Winky, Dipsy Lala Po. Bu Tinky Winky'ydi galiba. Mor renkli olan. Evet, şuraya gidelim. Şuradan ben termos ve spor ayakkabı almıştım. Güzel uygun ürünler satıyor buradaki beyefendi. Hatta bakın çok güzel bir şey buldum şu an. Çok pardon. Ha, ama şeymiş. Şu an eldivenle bunları çıkarmak zor. Çıkmıyor. Neymiş yok. Şunlar gerçekten güzel. Ya da bir tık bir bakayım, ona göre alayım. Bakalım. Şu da çok güzelmiş. Evet. Dünyanın en güzel kahve yapan cezvesi. 20. Şöyle bakıyoruz bakıyoruz neler var neler yok da bir şey kalmamış ya. Burada çok güzel şeyler oluyordu. 2025. Şundan bende de var. Atacağım. Şu ne acaba? Şu kırmızı ne? Evet. Bir bakabilir miyim? Neymiş bu? Aa, şöyle bir çanta bakar mısın? Çanta ve şey gibi bu aslında. Askı gibi. Aa, nereye asılır, ne konulur? Yani dışarıda kullanılmaz. Evde bir yere asılır. Yatak başı. <laughs> Ne kadar? Duymuyor beni. Bu ne kadar? Bu ne kadar?
Abla o 100 lira, 50 kat 50 abla.
50. 50 lira diyor ya. Bunu ben... Ya oraya gelebilir miyim şuraya? Şunu alacağım. Pardon. Teşekkür ederim. Ay. Fillere Kalplere bak. De alsam mı diye bakıyorum ama emin değilim. Bohem mi değil yani. Şunu alayım ama. Bakın. Onu asacağım. Ya girişe asarım. Bir yere mutlaka asarım. Sevgili arkadaşlar. Burada hep çok güzel ürünler oluyor biliyor musunuz? Poşetimi de getirmiştim. Onu 50 liraya aldım. Eve dekorasyon amaçlı kullanmayı düşünüyorum. Hatta bu işi kardeşime paslamayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten göz zevki çok iyi. Bakın şöyle sepetler var. Güzel. Şu yuvarlak sepet çok güzelmiş. Acaba ne kadar? Oraya gireyim mi acaba? Girdim. Bir ona bakacağım. Bakamıyorum. Şöyle bakayım. Çok güzelmiş. Evet, ay güzelliğine bakın.
Seçer, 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 seçer.
Evet. Bakalım 10 liraya. 10 liralık tezgah severiz. Bakın. Şurada beyaz Waikiki'nin bir atkısı. 10 liraymış. 10. Çok güzel değil mi? Şu. Yani. Şunu alayım. Başka bakalım neler var. Bir elimde termos, bir elimde şey. Ne kadar zor bakıyorum. Biraz kötü olmuş ama ya. Emin olamadım o yüzden. Kalsın. Zaten kimse de almıyor. Şuraya geçebilir miyim? Heh, sağ ol. Bakın takım elbise buldum. Mesela bunları alıp dolapta satabilirsiniz. Takım elbiseler hemen satılıyor. Ben öyle yaptım. Buradan aldım. Dolapta sattım. Şu cekete bakmaya çalışıyorum. Büyük. Evet. Ceket bir sürü var. Arabayla gelseydim alabilirdim.
Kilim var. Parça 20 diyor. Yeter ki seçin ya. Seçmesini bilin. Bakın 100 lira. Uğraşamam ben öyle diyorsanız 100 lira. 100 liraya da böyle ceketler, mesela gri ceket 100 liraya bulabilirsiniz burada. Harika. Bakın böyle ikinci el ayakkabıları iyi kaliteye çeviriyorlar, temizliyorlar, böyle de satışa koyuyorlar.
100 var.
Eğlenceli bölüm var, 86 numara. Ay şu kuğuların tatlılığına bakın. Galeri Artur. Bunların üçünü böyle sıralayacaksınız. Hatta dördünü. Ne tatlı. Evet.
O set halinde ama.
Bakın böyle şeyler. Bakın şu hayat kurtarıyor. Mentol taşı. Bu ağrıyan bölgenize sürüyorsunuz. Eczanelerde satılıyor. Bu şu an bitmiş. Bunu alın. Ağrıyan bölgenize sürün. Hiçbir şeyiniz kalmaz. Güzelliğine bakın.
Kaç numara bu?
Kitabın.
41 numara.
Ne kadar? 20 liraya böyle tatlış bir kitap alabilirsiniz. Alsam mı acaba? Burada da bir şeyler var. Var da var. Hadi gidelim sevgili arkadaşlar.
Parça 20, parça 20, parça 20 ayır. Ne kadar yapar?
20 liraya böyle bir suluk.
20 lira kadar.
Nasıl açılır ki?
Parça 20. 160 tamam. Parça 20, parça 20. Sağ olasın. Kaç yapar?
Şu 20 liraya bir suluk. Neyse açamayız onu. Aynen.
Parça 20 ayır. Parça 20 ayır.
Silikon kalıp arıyorum ama hiç gözüme çarpmadı. Bakalım bulabilecek miyim?
20. 30. Burası 20. 30 dedim de beni şaşırttı. Burası 20, 20, burası 20.
Ne acaba bu?
Lastiği nerede bunun? Tekerlek nerede?
Şu ne kadar abi?
Abi tekerlek yolda şarampole uçtu.
Ne kadar bu?
30 lira.
Ne kadar? 30 lira böyle bir şey. Şu pazarda her şeyi tek fiyat niye yapmıyorlar acaba? Evet. Na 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 na. Kırılmış. Tam bir vintage.
Kumaş yapıştırıcı var mı? Kumaş yapıştırıcı.
Çok da belki de olabilir bu defa. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, sapan bu galiba. Evet. Güzelmiş. Ne kadar? Aa, bu duvara da asılabilir biliyor musunuz? Şunu alayım, bu çok güzel. Bakalım başka ne var? Ben de yoluma gideyim. Ölüm ve ötesi. Hayat bir oyun ve illüzyon. Çok değişik bir tezgahtayım. Yok. Bunu çantaya atıyorum. Ne tatlı bir kutu. Büyük Osmanlı tarihi.
Biz suyu buraya alıyor. Ali diyor ya. Biz suyu buraya alıyor. Tozları da şuraya. Bir parça 50. Çok güzel. Bir parça 50.
Ay ay tatlışlarım. Gaz lambası galiba bakın. Evet. Gazını koyup yakacaksınız. Fena değil. Ne kadar?
20 lira.
Gaz lambası mı? Sanki değil mi? Gaz lambası gibi. 20 lira diyor. Ben bunu alayım arkadaşlar. Tamam. O bizim olsun. Bakalım. Bakalım başka neler var. Şöyle çantalar. Şöyle ahşap şeyler arıyorum da yok. Yani bu da hoş duruyor. Yakarız yeni evimizde. Taşınıyorum arkadaşlar. Bu ara YouTube'da olmamamın sebebi buydu. Soranlar, merak edenler. O yüzden yoktum. Hadi. Buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, beğeni ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi videoyu kapatıp öyle gezeceğim. Hoşça kalın.